Buradan bir de Fenerbahçe'ye sesleniyorum, Galatasaray'a sesleniyorum, Beşiktaş'a sesleniyorum isim olarak. Siz Türkiye'nin en büyük takımısınız. Hatta dünya çapında taraftarlarınız var. Dünyanın her yerinden sizi tutan insanlar var. Türkiye'yi aşağı yukarı bölüştünüz. Üç dört tane büyük takım. Özellikle İstanbul'daki bu takımlara sesleniyorum. Taraftarlarına sesleniyorum. Allah için ya bir tane hakem, hakem maçta ufacık bir hata yaptı diye stadı ayağa kaldırıyorsunuz. Statlar ayağa kalkıyor. Allah için ya, şu yavrular için, şu doğranan, şu kana bulanan yavrular için söyleyeceğiniz bir şey yok mu? Maça çıktığınızda, stada vardığınızda Gazze için, yavrularımız için, annelerimiz için dökeceğiniz bir gözyaşı, atacağınız bir slogan, açacağınız bir pankart yok mu Allah aşkına? Ey Galatasaray, ey Fenerbahçe, Başakşehir neyse, ne kadar büyük takım varsa Anadolu'daki takımlar, statları dolduruyorsunuz. Allah bunun hesabını soracak. En küçük bir şeyde ayaklanıyorsunuz. Ayaklanıyorsunuz. Bütün medya sizinle ilgileniyor. Ekranlar sizinle doluyor. Allah için ya yaşananları bir görmüyor musunuz? Onun için samimi olarak sesleniyoruz. Siz ey taraftarlar, ey Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın bilmem neyin taraftarları, siz o peygamberin ümmeti değil misiniz? O bir haksızlık gördüğünde ayağa kalkan ve mübarek alnında bir damar kabaran ve o haksızlığı gidermeden yerine oturmayan, yerine oturmayan o peygamberin ümmetiyseniz ki inanıyoruz, ümmetisiniz. Allah için bunun gereğini yapın. Bu, bu ülkenin de dirilişi olacak. İstanbul'un da tekrar izzetine, şerefine, namusuna kavuşması olacak.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Aksi takdirde ey hocalar, ey şeyhler, ey akademisyenler, yalvarıyoruz, yalvarıyoruz. Madem bu kadar, bu kadar gücünüz var, kuvvetiniz var, müridanınız var ve meydanları dolduruyor yerine göre, mezarları dolduruyor, cenaze namazlarını dolduruyor. Bir de Allah için, Gazze için ayağa kalkın, öne düşün, gelin şurada konuşun, bize bırakmayın. Biz yani öfkeli birer gençlik gibi görüyorlar bizi, sizi görmek istiyoruz. Ey ilahiyat fakültelerinin dekanları, hiç Öğretim üyeleri, profesörler, yahu Avrupa'daki, Amerika'daki üniversite hocaları kadar olun, biliyorum diyor. Kadın profesör, biliyorum diyor. Beni atacaklar şimdi. Haydin el elveda diyor ama bile bile, bile bile ne yapıyor? Gazze'deki, Gazze'deki Müslümanların, Gazze'deki masum yavruların hakkını savunuyor. Onun için rica ediyoruz, yalvarıyoruz büyüklerimize, seydalarımıza, akademisyenlere, önümüze düşün, siz yapın ve hepinizin müridi olacağız Allah'ın izniyle. Düşün önümüze.